Derneği paydaşlığında tertiplemiş olduğumuz bu güzide programa hoş geldiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا إنما عليك البلاغ.
Sadece bir haftayı kutlamıyoruz. Bir eğitim modelinin, bir medeniyet yürüyüşünün, bir iman ve gayret davasının hatırasını yeniden canlandırıyoruz. Değerli misafirler, İmam Hatip okulları bu milletin bağrından çıkan inançla, sabırla ve azimle yoğrulmuş bir eğitim seferberliğidir. Bu okullar 1951 yılında o büyük gönül insanı merhum Mahmud Celalettin Ökten Hoca'nın öncülüğünde ilimle imanı buluşturacak bir nesil yetiştirme idealleriyle kuruldu. Celalettin Ökten Hoca o günlerde sadece bir okul değil, bir ahlak mektebi, bir diriliş ocağı hayal etmişti. Ve bugün elhamdülillah onun o hayali Mardin'den İstanbul'a, Edirne'den Hakkari'ye kadar binlerce İmam Hatip'te hayat bulmuş durumda. Sevgili öğrenciler, İmam Hatip okulları sadece bilgi öğreten değil, aynı zamanda ruh kazandıran, karakter inşa eden kurumlardır. Bu okullarda gençlerimiz sadece akademik başarı için değil, adalet, merhamet ve hikmet için çalışırlar. Ve bugün geldiğimiz noktada bu emeklerin karşılığını görmenin büyük gururunu yaşıyoruz. Bu yıl yapılan YKS sınavında İmam Hatipli öğrencilerimiz %10'luk bir oranla %40'lık başarı dilimlerinde yer alarak hepimize büyük bir mutluluk yaşattılar. Bu başarı sadece bir istatistik değil, inancın, gayretin ve samimiyetin meyvesidir. Bu başarı İmam Hatip ruhunun hala dimdik ayakta olduğunun en güzel kanıtıdır. Sevgili öğrenciler, İmam Hatipli olmak sadece ilim öğrenmek değil, o ilmi irfana dönüştürmektir.
İmam Hatipli olmak sadece ders kitaplarına bağlı kalmak değil, medeniyetimizin köklerinden beslenerek dünyaya umut olacak çözümler üretmektir. İmam Hatipli olmak, merhametle yoğrulmuş bir yüreğe sahip olmak, haksızlık karşısında dimdik durmak ve kim var denildiğinde ben varım diyerek ileri atılmaktır. Sevgili gençler, sizler bu milletin en büyük hazinesisiniz. Sizler yarınlarımızın en güçlü teminatısınız. Sırtınızda taşıdığınız bu İmam Hatip kimliği size sadece akademik başarı sorumluluğu değil, aynı zamanda ahlaki duruş, nezaket ve zarafetle topluma önderlik etme görevi de yükler. Unutmayın, bizim en büyük başarımız sahip olduğumuz değerleri hayatımızın her alanına taşımak olacaktır. Bu vesileyle başta Mahmut Celalettin Ökten ve Tevfik İleri hocalarımız olmak üzere İmam Hatip davasına gönül vermiş tüm büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu davaya emek veren tüm öğretmenlerimize, idarecilerimize, velilerimize ve kıymetli öğrencilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim İmam Hatip neslini hakikatin, adaletin ve merhametin öncüsü eylesin. İmam Hatip çatısı altında yetişen her bir gencimizi vatanına, milletine ve ümmetine faydalı bireyler kılsın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve hürmetle selamlıyorum.
Sevgili öğrenciler, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada ülkemizin eğitim tarihinde müstesna bir yere sahip olan İmam Hatipler Haftası vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu anlamlı haftada ilimle irfanı, fenle hikmeti, kalple aklı birleştiren bir geleneğin temsilcileriyle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli genç kardeşlerim, kadim medeniyetlerin buluşma noktası olan Mardin'imiz yüzyıllardır farklı kültürlerin harmanlandığı tarihe, kadim değerlere ve kültürel mirasa sahiptir. Bu kadim mirasımızın en değerli taşıyıcıları ise hiç şüphesiz gençlerimizdir. Mehmet Akif Ersoy'un ifadelerindeki Asım'ın nesli gibi aklı ilimle, ruh ile inancı, kalp ile ahlakı birleştiren ideale sahip bir gençlik geleceğimizin de teminatı olacaktır.
Bu şuurla gençlerimizi yetiştirme gayretinde olan İmam Hatip okulları kutlu bir gençlik hareketi olmasının yanında bu kadim topraklarımızın tarihini, kültürünü, idealini, milli ve manevi mirasını rehber edinen, omuzlayan hem inanç dünyasının hem de ilim geleneğinin köklerinden beslenen bir dava yolculuğu olarak bir medeniyet inşası tahayyülüdür. Bu okullarımız dini bilgilerin öğretildiği, aynı zamanda bilimle, akılla, ahlakla, maneviyatla bütünleştiren bir neslin yetiştiği eğitim yuvalarıdır. Kuruluşundan bugüne İmam Hatip okulları kalbi imanla, zihni bilgiyle, dili hikmetle donatılmış gençler yetiştirmeyi hedeflemiştir. Bu yönüyle İmam Hatip okulları milletimizin ilme dayalı kalkınma ve maneviyata dayalı diriliş yolculuğunun da önemli taşıyıcılarıdır. İmam Hatip okullarımız bu kadim şehrin ruhuna yakışır biçimde hem fen bilimlerinde hem de dini ilimlerde başarılı bireyler yetiştirmektedir. İmam Hatip okullarının ortaya koyduğu bir vizyon, gönüllere dokunan, karakter inşa eden bir irfan hareketidir. Bugün İmam Hatip'ten mezun olan gençlerimizin bir kısmı laboratuvarda bilim üretirken, bir kısmı minberde hikmet anlatıyor, bir kısmı teknolojide ilerlerken, bir kısmı insanlığa hizmet ediyor. İşte bu birliktelik, ilim ve imanın fen ile irfanın birleştiği bu dengenin ülkemizin aydınlık geleceğinin teminatı olacağına yürekten inanıyorum. Sevgili gençler, sizler bu milletin umudusunuz. Sizler çağın gerektirdiği bilimsel bilgiyle donanırken kalbinizi de iman ve ahlakla besleyen bir neslin mensuplarısınız. Unutmayın, ilim ahlakla birleştiğinde insanı kemale ulaştırır. Fen hikmetle birleştiğinde medeniyet doğurur. Ecdadımızın ilim Çin'de de olsa gidip alınız düsturuyla çıktığı yolda sizler bugün modern laboratuvarlarda, dijital dünyada, yapay zekada, tıpta, mühendislikte yeni ufuklar açacaksınız. Bu şuurla teknolojinin hızla geliştiği çağımızda bireysel beceriler, yetenekler, kabiliyetler ve uzmanlıklar önemli hale geldiği için eğitimlerinizi sürdürürken kişisel gelişiminizi en üst düzeyde sağlamanız adına bizler de her daim sizlerin yanınızdayız ve yanınızda olacağız. Ahlaki açıdan şahsiyetini inşa etmeyi önemseyen, olumlu anlamda varlığını ailesinde, okulunda, çevresinde hissettiren bir gençliğin geleceğimizin teminatı olduğunun da bilincindeyiz. Bu toprakların öz değerlerinden kopmadan, İnancınızla, kültürünüzle, vicdanınızla iman varsa imkan var diyerek hem kendi hayatınızı hem de ülkemizin geleceği için güçlü bir şekilde ilerliyorsunuz ve ilerlemeye devam edeceksiniz. Bizler de sonuna kadar sizlerin yanındayız. Kıymetli öğretmenlerimiz, sizler bir neslin gönül mimarlarısınız. İmam Hatip neslinin özünü ilimle yoğrulmuş bir ahlak, hikmetle donanmış bir akıl oluşturur. Bu ruhu gençlerimize aktaran her bir öğretmenimizi, her bir idarecimizi yürekten kutluyorum. Emeklerinizin, gayretlerinizin, dualarınızın meyvesi ülkemizin en büyük güvencesi olacaktır. Buna yürekten inanıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gönül coğrafyamızın tamamındaki olaylara ve gelişmelere zulmü alkışlayamam şiarı ve daha adil bir dünya mümkün inancıyla yaklaşıyoruz. Kim olursa olsun mazluma sahip çıkmayı, düşenin elinden tutup kaldırmayı, kanın, gözyaşının ve katliamların önüne geçmeyi, doğru bildiklerimizi cesaretle haykırmayı, kimden gelirse gelsin baskıya, tehdide boyun eğmemeyi, mazlumlara, mağdurlara ve tüm insanlara karşı öncelikli ve önemli vazifemiz olarak görüyoruz. Asırlardır adalet ve hakkaniyetten sapmamış bir millet olarak İsrail zulmüne ve işgaline karşı tavrımız da bu yöndedir. Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz inşallah. Kıymetli konuklar, kıymetli kardeşlerim, gençlerimizin hem fiziki hem manevi gelişimini sağlayarak Cumhuriyetimizin ikinci asrında emin adımlarla ilerliyoruz. Yeter ki gençlerimiz okusunlar, düşünsünler, kendilerini geliştirip üretsinler. Bizler devletimizin tüm imkanlarını seferber edip gençlerimizin her daim yanlarında olmaya ve desteklemeye devam edeceğiz. Gençlerimiz için yaptığımız her yatırım, aldığımız her karar gençlerimize olan sevgimizin ve güvenimizin de bir göstergesidir. Bizler biliyoruz ki güçlü ve tam bağımsız Türkiye ancak imanlı, ahlaklı, bilgili ve üretken gençlerle mümkündür. Bu nedenle devletimizin tüm imkanları seferber ederek gençlerimizin eğitimine, gelişimine, geleceğine yatırım yapmaya devam ediyoruz. Kökleriyle bağı güçlendikçe daha da güçlenen aziz bir milletin evlatları olan İmam Hatip nesli ecdadından aldığı güçle geleceğimizi en güzel şekilde inşa edecektir. Buna yürekten inanıyoruz.
Bu vesileyle İmam Hatip okullarımızın kuruluşundan bu yana emeği geçen herkese, başta öğretmenlerimize, idarecilerimize, mezunlarımıza ve velilerimize şükranlarımı sunuyorum.
Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri tarafından şüphe yok ki İmam Hatip çevresine, ülkesine ve bütün insanlığa faydalı olmayla can sürecinde sorumluluk alacak nesillerin yetiştirilmesi olmuştur.